Herkese merhabalar dostlar. Bugün Peugeot'dayız. Uzun zamandır yapamadığımız bayi gezilerine birazcık ara vermiştik ona. Şimdi tekrardan başlıyoruz. Araç hiçbir yerde olmadığı için, stok sorunları olduğu için yapamamıştık arkadaşlar. Ama bugün Peugeot'a geldim. Liste fiyatları üzerine uygulanan fiyatları sizlere çektim ve sizlerle paylaşıyorum. Umarım izlerken keyif alırsınız. Bana destek olmak için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Buyurun videoya geçelim, yorumlarınızı merak ediyorum. Evet arkadaşlar, 2008'den başlayalım isterseniz. Burada bir 2008'imiz var. Bir buna bakalım neymiş donanımı. Neymiş ne değilmiş bakalım beraber. Uzun zamandır Peugeot'u gezmemiştik. Siz de özlemişsinizdir. Aktif arkadaşlar bu. 1.5 Blue HDI 130 beygirlik EAT8 şanzımanlı bir motoru var bunun. Bunun fiyatı şu an 436.000 TL. Şimdi arkadaşlar ben sizlere fiyatları tabii ki de vereceğim. Ama tabii ki hiçbir yerde stok olmadığı için alabildiğim fiyatları vereceğim. Yani arabayı bulabilirseniz eğer alacağınız fiyatlar bu olacaktır. Liste fiyatları üzerinden uygulanan indirimleri göstereceğim sizlere. Şuradaki Diego'nun kaplan pençesi diyorum ben buna. Böyle dişi çıkıyor ya Diego'nun. Ona benzer burada bir far tasarım var. Tabii GT olunca çok çok daha güzel duruyor. Şurada da iki tane yanıyor. O oldukça hoşuma gidiyor. 2008'in tasarımı zaten genel anlamda hoş. Bu arada akşam oldu. Şöyle göstereyim. Kapandı kapanacak bayi. Ben rica ettim sizlere göstereyim diye bulmuşken çekeyim dedim. Jantlarımızı burada görüyorsunuz. 4 bijonlu burada bir jantımız var. Şöyle bakalım. Çelik alaşımlı burada bir jantlar var arkadaşlar. Arkaya doğru ilerleyelim. Umarım görüntü güzel geliyordur. Çünkü dediğim gibi çok karardı artık burası. Ya arka tasarım 2008'in güzel ya.
Harika duruyor.
Değil mi?
Kapının şeyinin keskinliğini, şeklini
Göstereceğim hemen. Şu egzozun falan şekline bakar mısın? Güzel duruyor. Gerçekten de hoş duruyor. Bir de şu grafikler. Bu donanımda bile bu grafikler olması hoş gerçekten. Kameraya ne kadar yansıyor bilmiyorum ama Selçuk'un dediği gibi yani şuradaki kesimler
bakın şöyle bir üçgen kesimi geliyor.
çok hoş duruyor. İçini bir kısa göstereyim. Fiyatını göstereyim. Bir sonraki aracımıza geçelim her zaman yaptığımız gibi. Fazla da uzatmayalım. Evet, ışıkları kapatalım, ben şimdi size göstereyim diye açmıştım. İç mekanımız böyle. Ya tabii ki bunun en full GT'si çok çok daha güzel duruyor ama artık maalesef artan döviz kuru, fiyatlar bizi yoruyor arkadaşlar. Gerçekten de ülke olarak yapacak bir şey yok.
Ya
Ya giriş donanımında bile özenilmiş yani.
karbon burası bu arada.
Bir şeyler var, hissettiriyor size. Şu el freni belki olmasa o hoş olurdu ama neyse. Hadi bir daha bakalım fiyat listesine, ben size fiyatını söyleyeyim. Bu baktığımız araç arkadaşlar 2008 aktif EAT 8 olandı. Manuel'in fiyatını alabildim. Manuel'i 305.000 TL. Bunlar ama işte şöyle göstereyim. 436.000 TL yazıyor. Yani manuelini aldığınız zaman ise 305.000 TL. Dediğim gibi stok yok. Maalesef bu şekilde bir fiyatlar alabildim. Zaten bunların hepsi artık %80 ötv dilimine geçti. %50'de kalmadı. Hadi bir sonraki aracımıza geçelim.
Evet, tasarımıyla hepimizi etkileyen burada bir 208 var. Hem de GT olarak dostlar. Farlarını ve stoplarını siz görün diye açıyorum buradan. Şöyle göstereyim. Bayılıyorum ya bu arabanın tasarımına. Ama işte diyecekler şimdi. Yorum kesin gelecek. Ibiza niye aldın? Bana biraz küçük geliyor bu. Ibiza daha büyük bir araç bundan.
Aslında alabilsem ben alırım.
Alabilsen sen zaten muhtemelen ilerleyen zamanlarda fiyatlar düşerse inşallah bir gün şu ülkede.
İnşallah alacağım gibi geliyor.
Burada bu arada şu
Dodik, piyano black.
dodikler var. Piyano black bu niye yapmışlar bunu? Uzaktan bakıldığı zaman hani burası daha büyük görünsün diye. Biraz da aynen daha sportif dursun diye.
Kaslı dursun diye yapmışlar açıkçası. Evet, kaslı ve sportif dursun diye.
Çok hoş duruyor ya. Bu renk de çok güzelmiş ama ben olsam mavi alırdım muhtemelen. Jantlar da çok hoş duruyor. GT güzel ya. GT hakikaten hoş. Bu arada şunu da söyleyelim.
Baksana stopları falan.
Hemen göstereceğim. GT'ler arkadaşlar 2020 çıkışlı olanlar. GT'ler ise 2021. Onu da belirtelim.
Açayım bagajı.
Aç sana zahmet. Ya grafikler çok iyi be. Kırmızının tonu da çok iyi. Hafif bir BMW'msi bir kırmızı tonu var burada.
Çok harika. Bayağı bir. BMW'nin yeni o hani stopları var ya.
5 serisindeki değil mi? Aynen.
Bak bagaj buradan mı?
Aç bakalım bagajı. 311 litre olması lazım. Küçük yani bir tık.
Ya bana ideal aslında biliyorsun. Benim Clio'nun bundan da biraz daha küçük. Belki.
Tabii evet muhtemelen. Kapat bakalım. İçini de şöyle gösterelim. Bak ışıklar falan da burada led. En güzeli bu işte ya. Şu egzoz çıkışları ne kadar güzel duruyor şimdi.
Değil mi? Efsane böyle çift çıkış bir tane.
Bunlar artık aranacak zaten. Paris Anlaşması da arkadaşlar. Bu arabaların geleceği hakkında pek iyi haberler vermiyor bize. Zaten elektriklisi de muhtemelen yakında gelir bu araçların. Mokka'nın geleceği gibi. Mokka çünkü yakında gelecek. Elektrikli versiyonu. Koltukların ama tasarımı, dikişleri, derisi harikulade gerçekten de. Şuradan da iç mekanı da göstereyim.
Aşırı özenilmiş bir araba.
Çok çok gerçekten de çok fazla. Koltukları şöyle göstereyim. İç mekanı da şöyle göstereyim. Ya beni etkilemeyen bir tek direksiyon. Küçük direksiyon ben sevmiyorum. İlla ki vardır seven. Benim hoşuma pek gitmiyor.
Ben değiştirmem.
<laughs> Değil mi? Yani şu direksiyon üzerinden kadrana bakma olayına pek ısınamadım ben. Bir de şu ekran çok biraz dışarıda duruyor. Bu taraftan baktığın zaman. Sürücü için güzel ama yandan baktığın zaman
Benim için sorun olmazdı.
sürücü için güzel bir şey.
Hı hı. Şu dikişler falan baksana çok efsane.
Bir fiyatına bakalım.
Karbonlar falan böyle falan yapıyor.
Bunda ambiyanslar falan da var.
Evet yani tam oturtmuşlar bütün detayını falan.
Şuraya da bir neydi ya o sistemin adı?
Fokal.
Fokal değil mi? Aynen. Fokal sistemin orada bir tweeter olsa.
Belki onu özel istekle alınabilir sıfırdan.
Mercedes'lerde yaptık. Yok özel alamıyorsun muhtemelen de. Mercedes'lerde yapıyorlar ya. İki telli sanayide takıyorlar çakma.
Onu hemen bir tane yaparız, ayarlarız.
<laughs>
Harman Kardon takarız.
Cam tavan da var. Şöyle bir fiyatını göstereyim sizlere. 1.2 PureTech 130 beygirlik EAT8 şanzımanlı bir araç arkadaşlar. Bu motor çok çok yeterli bir motor. Zaten araba pek ağır değil. 1150 kilo civarında. 130 beygir güç, 230 Nm tork üretiyor. 230 Nm torkunu da 1700 devirde üretiyor. Bir benzinli motor için çok güzel alt devirlerden dolu dolu olduğunu söyleyebiliriz. 369.000 TL bu aracın fiyatı.
Harika.
Harika falan değil. <laughs> Ben arkadaşlar şimdi bunu aldım, yine fiyatı göstereyim sizlere. Allure Selection 1.2 olanın fiyatını aldım ben. Bunun fiyatı 15.000 TL. Yani aşağı yukarı bunun fiyatını da düşünebilirsiniz. Geldiği zaman araç muhtemelen bunu da değerlendirirsiniz. Dediğim gibi stok olmadığı için aldığım fiyatları sizlere bu şekilde gösteriyorum. Üzerindeki liste fiyatları olan, üzerine gördüğünüz donanımlarla liste fiyatlarını görüyorsunuz. Benim söylediğim paketlerle aralarda farklılıklar olabilir. Onun için de lütfen kusura bakmayın çünkü araba yok. Siz bu tür video istediğiniz için ben de böyle bir video çekiyorum. Lütfen kusura bakmayın, araçlar geldiği zaman eski zamanımızda inşallah dönmeye çalışacağız. Burada bir 5008 var arkadaşlar. Bunu zaten çekimlerini çok yaptım. Hızlıca bunu göstereceğim sizlere. Çünkü yanında bir 3008 var. 3008 çok çok daha hoşuma gidiyor. Şöyle göstereyim 5008'e. Jant tasarımı pek bana hitap etmiyor bunda mesela. 208'de mesela buna benzer bir jant vardı ama o daha güzel duruyordu. Şimdi bu arabada pek ben ısınamadım. Rengi çok hoş. Bunda bizim otoparkta bir tane var bundan. Değil mi?
Ben bakmadım hiç, dikkatimi çekmedi ama
Var var. Çok güzel duruyor. Işık altında çok güzel duruyor. GT bu da arkadaşlar. Şöyle uzaktan çekeyim bir tane. Görüntü bozulacak diye uzaktan da çekmek istemiyorum ama umarım bozulmaz. Şöyle stoplarını da göstereyim. Yeni tasarımı zaten. İçini göstereyim hemen. 3008'e geçeceğim. Bekletmeden fazla. İç mekanımız da böyle. Alkantara, yumuşak plastikler, alt taraflar işte deri, suni deri ama deri sonuçta. Bak buralarda kaplı. Koltuklar, elektrikli koltuklar, hafızalı koltuklar, deri, alkantara, karışık her şey var arkadaşlar burada. GT donanım aldığın zaman araba dolu dolu oluyor. Zaten Focal'in sistemleri, şu Twitter'larını görüyorsunuz. Şerit takibiydi, her şey. Düşünebileceğiniz çoğu şey bu araçta var. Şöyle bir cam tavanı da gördüğünüz üzere mevcut. Hemen bir fiyatına bakalım. Fiyatından bahsedelim bakalım. 1.5 GT arkadaşlar gördüğünüz bu araç. Blue HDI yeni 130 beygirlik dizel motor.
690 bin TL.
690.000 TL. Önceden bu fiyatlara sanki Range Rover alınır değil mi?
Evet. Ama artık yok yani.
Artık yok. Evet, bu aracın fiyatı arkadaşlar, bunu alabildim. 655.000 TL. Ama kaça düşüyor? 625.000 TL. Ya şöyle söyleyeyim. Şöyle göstereyim bir daha. 655.000 TL'lik bir fiyat aldım. Ondan da biraz daha düşüyorlar. 625.000 liraya ama işte opsiyon falan olarak geldiği zaman 655'e çıkıyor. Hemen yanındaki 3008'e gidelim.
Ben bunu alırım. <laughs> 650 bin TL.
Renk çok güzel değil mi Selçuk ya?
Efsane rengi var.
Ya rengi efsane, detaylar efsane. GT olunca bir de şu siyahlar falan çok sportif duruyor.
Tam bambaşka bir şey oluyor. Evet.
Baksana şu Peugeot amblemine. Bu değiştirebilse artık güzel olacak aslında.
Şu da piyano bilek.
Kamerayı da görüyorsun orada bak gizlenmiş.
Evet.
Yeni amblem gelse aslında şunlara.
Göstermiştim.
Bak bunlar Black Edition gibi bir şey var mı bunda ya? Şöyle bakalım, aynen Black Pack var değil mi? 650.000 TL görünüyor arkadaşlar. Bunun fiyatını hemen söyleyeyim bakmadan size. Şöyle içine geçmeden bir söyleyeyim. 3008'in Allure 1.5 arkadaşlar 550.000 TL. 1.6'sı 525.000 TL. GT 1.5'i ise 625.000 TL imiş. Gördüğünüz üzere. Şöyle bir simli boyayı göstermek istiyorum size yakından.
Harika duruyor tabii.
Çok hoş duruyor. Boya ile ilgili de bir sıkıntımız oldu bizim geçen gün. O videoyu da kanalda son ekranlardan görebilirsiniz. Neler çektiğimizi <laughs> görün isterim yani.
Jantlar mantlar yıkılıyor be.
Yıkılıyor harbiden.
Arabanın içi zaten 5008'den neredeyse aynı. Hatta birebir neredeyse aynı diyeyim.
Aynı ya. Farklılık yok.
Komple aynı.
Aynen. Yok, fokal sistemi, alkantarasından, derisinden, hafızalı koltuğundan.
Alkantarasından değil mi? Onu demişsin zaten.
Evet. Şurası mesela. Destek her şey.
GT olduğu için bunlar neredeyse birebir aynı.
Mükemmel.
Sunroof'u da, pardon, cam tavanı da böyle.
Ama açıkçası ben 5008 yerine bunu alırım 5008. Evet.
5008, çünkü senin ihtiyacın yok. 7 kişilik bir aileysen ama 5008 alırsın.
Evet.
Mesela.
Benim ihtiyacım olan 208.
<laughs> Yan tarafta arkadaşlar Rifter'ı da göstereyim sizlere. Ben bineklerin fiyatını aldım ama şu aracı da size showroom'da bulmuşken göstereyim.
Bu da GT'ymiş bu arada.
Çünkü diyorsunuz ki varken niye çekmiyorsun? Hadi gösterelim bari. GT miymiş şurada?
Evet, GT'ymiş.
1.5 GT rifter. Aynen, bu da EAT8. 360.000 TL.
360 bin lira. Bir de 500'ü var.
Değil mi?
Evet.
Bu arabalar bir 4-5 ay önce 250'lerde değil miydi ya? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
250'lerdeydi, evet.
Değil mi?
Evet ama şu an artık değil maalesef. Kurlardan dolayı.
İçinde göstereyim şöyle arkadaşlar.
Yani bir ticaricinin bütün ihtiyacı var bence bunda ya. Çok güzel.
Bir ticaretçinin tüm ihtiyacı var ama bir binek parası ya.
İşte. Ya çoğunlukla bunu ya ailesi olan oluyor ya da iş yapanlar alıyor yani.
Maalesef. Arkadan da göstereyim şöyle. Arkadan da böyle görünüyor arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Yani keyif izlerken almışsınızdır diye söylüyorum. Kusura bakmayın, fiyatlar bu şekilde. Bunları ben belirlemiyorum. Keşke belirleyebilsem. Keşke daha rahat, daha düzgün ortamlarda sıfır araçları tüm insanlarımız binse ama maalesef fiyatlar döviz kurundan.
Hepimiz mükemmel araçlara binebilsek keşke.
Tabi araba döviz kuru üzerinden geliyor, onun üzerine vergi ekleniyor, onun üzerine ötv ekleniyor, onun üzerine sonra tüm toplamın üzerine bir daha KDV ekleniyor. O suydu bu suydu derken fiyatlar uçuyor kaçıyor. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Yorumlarınızı aşağı bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Onu da şey yaparsanız güzel olur. <laughs> Hadi görüşürüz.
Şu aşağıdan köşeden bir yerden.